Bu hayvanımız da Türkiye'de nadir bulunan, nesli tükenmekte olan bir sakallı akbaba. Artvin'de köylüler tarafından bulunuyor yaralı bir şekilde. Artvin Milli Parklara gidiyor. Orada tedavisi yapıldıktan sonra tedavisinin devam edebilmesi için bize geliyor. Normal şartlarda tedavi bittikten sonra salınması gereken bir hayvan ama kanadı ampute edildiği için artık bir kanadı hiç yok. Bundan sonra hem tedavisi bizimle hem yaşamını bizimle devam ettirecek. Çünkü doğada yaşama şansı artık sıfır, uçma ihtimali yok. Çünkü bir kanadı komple ampute. Türkiye ikliminde çok fazla yaşayan bir hayvan değil. O yüzden Türkiye'de nadir gözüküyor. Kemik yiyor. Direkt düz kemik parçalarını direkt ağzına atıp yutabiliyor. Zaten internette birçok yerde videoları belli gözüküyor. Normal akbabalar gibi leş yemiyor. Leş de yiyor tabii ki ama daha çok kemiklerle besleniyor. Daha çok doğu taraflarında, İran taraflarında olduğu biliniyor, görünüyor. Ama Türkiye'de çok nadir ve az gözüktüğü için o yüzden çok kıymetli bir hayvan. İnşallah bizimle uzun süre yaşamaya devam eder. Yani 3 hafta oldu ortalama bizimle beraber. Hatta tedavisi devam ediyor. Görenler çok şaşırıyor zaten, göz yapısı, gaga yapısı normal akbabalardaki gibi değil. Daha farklı olduğu için insanlar çok farklı bir şekilde dikkat çekiyor. Bahçemizde şu an zaten görünüş anlamıyla en çok dikkat çeken hayvanlarımızdan birisi. Birçok insan ilk defa gördüğü için en çok bununla irtibata geçmeye çalışıyorlar. Tabii yaralı olduğu için şu an bakım alanında yaşıyor. Bakım alanından yaşadıktan sonra daha büyük bir alana geçip orada devam edecek hayatını. Veterinerimiz geliyor, devamlı bakımları yapılıyor. İşte yaralı bölgelerine antibiyotikleri, kremleri, vitaminleri yapılıyor. Zaten bitmek üzere, yarası da kapandı.
Abi bana bakar mısın?
Siz de istediğiniz yer bu alakadar.